Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir arkadaşımın isteği üzerine size kağıttan hiçbir şekilde hazırlanmamış prototip bir uçağı e, denetleyeceğim. E, o arkadaşıma söylemek istiyorum. E, ona sesleniyorum. O, arkadaşım e, senin bana gördüğün ve e, bunun yapımını bana öğretir misin dediğin uçağı yapamayacağım. Ama onun yerine ona benzer ve neredeyse ondan daha iyi bir uçak yapacağım. Şimdi ona dedikten dediğimize göre hadi başlayalım o zaman. Öncelikle klasik olarak e, kağıdımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Katladıktan sonra geri açıyoruz. Klasik e, uçak katlama teknikleriyle uçağımızı katlıyoruz. Ben çok zorlanıyorum. Bir dakika. Bu şekilde diğer tarafa da yapıyoruz. Arkadaşlar kamerayı sanırım ters tuttum. İşte bu şekilde yapıyoruz. Yaptıktan sonra şu eğrimi çok azıcık e, şuraya ucuna kadar katlayacak şekilde bu şekilde yapıyoruz. Yani o şekilde olacak. Gösterirse he. Gördüğünüz gibi tam katlamadık. Sadece ucuna gelecek kadar katladık. Diğer tarafı da aynısını yapıyoruz. Eğer adımları doğru yaptıysanız bu sonuca ulaşmanız lazım. Bu şekilde olması lazım. Sonra e, şurayı şu şekilde katlıyoruz. Ben bir dakika. Tamam, sorun giderildi. Şurada küçücük mini minnacık da olsun kağıdın şuraları kalacak şekilde. Sonra e, şurada bir tane çizgi olacak. Bölüm. Bölüm. E, burayı katlıyoruz. E, katlayacağım. Heh. Bu şekilde katlıyoruz. Bunu kaç defa yapıyoruz? Diğer tarafa da aynı şeyi yapıyoruz. Az kaldı uçağımızın bitmesine. Bu arada kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Ve bitti. Bu hali aldı. Şu ortadan şurayı şu şekilde katlıyoruz. Bu görünümün, görünüm ulaştıktan sonra e, şurayı sadece ama sadece ucu gelecek kadar katlayacaksınız. Hmm, benimkinin ucu şu an gelmedi misal. Biraz daha katlamamız lazım. Hemen katlıyor, katlayıp geliyorum.
Ve katlama işlemimiz bitti. Uçağımız şu hale alacak. Bakın üstünde olmasına dikkat edin. Heh. Üstünde oldu. Yan çeviriyoruz. Şuradaki bölüm e, bölümü kadar bu şekilde katlıyoruz. Katlıyoruz dediğim gibi tam ortadan ikiye. Ha, oradayken arkadaşlar bazen videoyu durduruyorum. E, neden diye sormayın. E, tek el bir kamerayı tutup bir yandan da kağıt uçak yapmak biraz zor bir iş. Sonra bunu klasik bir katlama yapıyoruz. Şu bir oluyor. Tekrardan döndürdük. Şurası da iki oluyor. Ve uçağımız tamamlamış oluyor. Ben bu uçağın testini yaptım. E, mükemmel de bir uçak. Şu an göstermek istiyorum aslında ama pek bir şeyimiz yok. Ama dediğim gibi mükemmel bir uçuşu var. Ki şu an size denetmek istiyorum hatta küçük bir deneme olsun diye. Heh. Ha şuradan deneyelim. Atıyorum ve tabii buradan çok iyi gözükmüyor. Arkadaşlar siz yapın. Son olarak şunun şöyle şu şekilde bunu yukarıya, kanatlarını yukarıya doğru kaldırın. Biraz bükün. Bu hale geldi mi? Artık videomuz biter. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer gerçekten beni çok fazla izlemeye başlarsanız diğer YouTuber'lar gibi ünlü videolar çekmeye başlayacağım. Haydi görüşmek üzere.